Herkese merhabalar arkadaşlar. Otobüs Simülatör 2025'te karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da sonuna kadar izlerseniz faydasını kesinlikle görürsünüz. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce bir çekilişimizin olduğunu söylemek zorundayım. Çekilişte neler veriyoruz hemen hızlıca söyleyelim. Birinci olan kişiye 5000 TL ödül veriyoruz. İkinci olan kişi 2500 TL. Üçüncü olan kişi 2000 TL. Dördüncü olan kişi 1500 TL, beşinci olan kişiye 1000 TL ödül veriyoruz. Tabii ki de bu çekilişe katılmanız için yapmanız gereken görevler var. Görevler çok kolay görevler ve ücretsiz görevler. Bir, kanala abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra bildirimi açıyorsunuz ve çekiliş sonuçlanana kadar o süre zarfında atacağımız her videoyu beğenmeniz gerekiyor. Onun dışında videoların altına çekilişe katılıyorum hashtag ile yorum yapmanız gerekiyor. Videoları paylaşmanız gerekiyor. Başka da yapacağınız videoları da sonuna kadar izlemeniz. Başka da bir şey yapmanız gerekmiyor. Bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekilişimiz 4 ay içerisinde 20.000 aboneye ulaştığımızda bu kanalda canlı yayında gerçekleştirilecektir. 4 ay içerisinde 20.000 abone bence çok iyi bir süre. 4 ay içerisinde biz 20.000 değil 50.000 abone bile oluruz. Sizler destek çıktığınız sürece. Arkadaşlar şimdi örnek veriyorum. Elinizin altında kaç tane hesap var hiçbir fikrim yok. Elinizdeki hesaplarla abone olursanız çekilişe birden fazla katılma şansınız olabilir. Annenizden, babanızdan, halanızdan, teyzenizden, herkesten abone olabilirsiniz. Çekilişe daha fazla katılmış olursunuz. Onu da söyleyeyim. 20.000 abone olduğumuz takdirde canlı yayında çekiliş sonuçları açıklanacaktır. Bugün gerçekten de çok yorgunum. Çok yorgun olmama rağmen ben enerjik bir şekilde bu videoyu çekeceğim. Bakın, sabah saat 6'da kalkıyorum. 6'da kalkıp akşam saat 7.30'da evde oluyorum. Her ayın sonunda bir asgari ücretin bir tık üstü bir maaş alıyorum. Bu maaşla size bir çekiliş yapıyorum. Yani bana abi deyin ki böyle bir içerik üreticisi var deyin. Eyvallah diyeceğim. Sesimi bir daha çıkartmayacağım. Ama böyle bir içerik üreticisi yok. Arkadaşlar sizlerden tek istediğim destek çıkmanız. Abone olmanız ya. Abone olmak ücretsiz. Ya bu ne kadar zor bir şey ya. Arkadaşlar yani sizden büyük bir şey istemiyorum. Abone olun diyorum. Para istemiyorum. Üstüne ben para teklif ediyorum. Ben diyorum ki kardeşim abone ol, beni 20.000 aboneye ulaştır. Ben sana çekilişte toplamda 11.000 TL para vereceğim diyorum.
Arkadaşlar hani bu parayı hafife alan gerçekten de yani başka bir şey demek istemiyorum. Böyle bir küçük bir kanalın böyle büyük bir çekiliş yapma ihtimali imkansız gibi bir şey. Yani biz imkansızı zorlayan insanlardınız. Ve her şeyi başarmak için sizlerin desteğine ihtiyacı olan bir içerik üreticisiyiz. Zaten sizler olmadığınız takdirde hiç kimse ünlü olamaz. Sizler sayesinde buralara geliyorlar. Sizler sayesinde bir mevkiye ulaşıyorlar. Ama sizler hani şu kardeşinize, şu kardeşinize ya abone olmuyorsunuz ya. Ya arkadaş ben dilimi döküyorum ya. Ha çekiliş yapıyorum. Devasa bir çekiliş. 11.000 TL para veriyorum. Ama kimsenin sanki umurunda değil gibi. Arkadaşlar abone olmak çok zor bir şey değil. Ya ben böyle bir çekiliş yapmama rağmen ben günde en az 100 abone kazanmam gerekiyor. Çünkü niye diyeceksiniz? Abi hani çekiliş küçük bir çekiliş değil ki. Ha böyle bir çekiliş yapan içerik üreticisi varsa, böyle az abonesi olup para kazanması aktif olmayıp bir içerik üreticisi varsa yorumlarda belirtin abi. Belirtin, gidip o kanala bizzat ben abone olacağım ve elimden geleni yapacağım. O kanalın hedefi neyse o hedefe ben ulaştıracağım. Tek başıma. Çünkü abi onu geçtim. Hem adam kazansın küçük de olsa. Hani ben burada kazanacağım tek şey ne biliyor musunuz? Sizin gibi güzel kardeşlerimi kazanacağım. Başka bir şey kazanmayacağım ki. Benim cebime para girmeyecek. Üstüne cebimden para çıkacak. Abi 4 aylık bir sürede biz bu kanalı 20 bin değil 50 bin bile yapmamız gerekiyor. Ya 20 bin ne ki ya? Abi yani 20 bin abone herkes 5 kişi abone ettirse, ya 100 kişi 5 kişi abone ettirse 500 abone ediyor ya. Ya minimum bizi 1000 kişi izliyor diyelim. 1000 kişi 5 kişi abone ettirse 5000 abone. Şimdiden 5000 abone cepte diyelim. Örnek veriyorum ha. Ya abi 5 kişi de bir kişiden 5 kişi de gelmez. En kötü 5 kişi dedim. Bir kişiden konuşamadım. Bir kişiden minimum en az 20 kişi gelmesi lazım. Ya bir kişiden 20 kişi gelirse 500 kişiden kaç kişi gelir? 10.000 kişi gelir.
1000 kişiden kaç kişi gelir? 20.000 kişi gelir. Abi zor değil yani ya. Yani bunları zor görmeyin yani. Bana çok da görmeyin arkadaşlar. Yani biz eski kanallarımızı daha büyük kanalları geçmek için elimizdeki geçmişte var olan o kanalları geçmek için çabalıyorken sizden destek bekliyorum abi. Bu desteği bana çok görmeyin ya. Arkadaşlar hani ben sizler için neler neler yaparım. Ama sizler de bana destek çıkın güzel kardeşlerim. Güzel insanlar. Abilerim, ablalarım. Kimler izliyor bilmiyorum ama benden büyükler de vardır mutlaka diye düşünüyorum.
Saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunurum.
Evet, Malatya'dan Tunceli'ye doğru bir yolculuk yapacağız. Kısa bir yolculuğumuz. Bu arada arabamız siyah. Yani kirlilik çok fazla belli etmiyor ama az da olsa kirli olduğunu anlayabiliyoruz aracın.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar inanın ki bugün çok yorgunum. Bu yorgunluğa rağmen elimden geldiğince hani bir video çekeyim diyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Hani ben her gün bir içerik çekmek zorundayım. Hani sonuçta içerik üreticiysen abi, bir içerik üretiyorsan senin her gün video çekmen gerekiyor ki bir tık da olsa YouTube seni tanısın. YouTube diyor ki kardeşim sen her gün içerik çek. Böyle 6 ay 7 ay uğraş, her gün bol bol içerik çek. Bir nebze de olsa seni önereceğim diyor. Bakalım önerecek mi? Yani şu an kanalımız çok kötü. İzlenmelerimiz çok düşük. Böyle büyük bir çekilişe rağmen bizim aldığımız izlenmeler çok kötü arkadaşlar. Yani doğruları söylemek lazım. Yani böyle 11.000 TL'lik ödüle rağmen izlenmelerimiz çok kötü, çok kötü. Hem de felaket. Yani böyle bir izlenme yok. Normalde bizim minimum günde en az 10.000 izlenme almamız lazım. Minimum o da ha. Maksimum demiyorum ha. Minimum günde en az 10.000 izlenme almamız lazım. Ne 10.000'i? 2000'i bile geçemiyoruz. Abi yani videoyu sonuna kadar adam izlemiyor. Sonra diyor ki ben destek kardeşim bu şekilde destek çıkılmıyor. Ben sadece tek istediğim şey abi, böyle bir kanal varsa bana söyleyin ya. Yani böyle büyük bir çekiliş yapıp da abi bir hedef için çabalayan bir kanal varsa söyleyin. Vallahi gidip bizzat kendim destek çıkacağım ya.
Yani gerçekten de büyük şeyler değil bunlar ya. Abone olmak büyük şeyler değil arkadaşlar. Abonelik bedava. YouTube sizden aboneden para almıyor. YouTube nereden para alıyor? Katıldan alıyor. Katıl da farklı bir şey arkadaşlar. Katıl abonelikle alakası olmayan bir şey. YouTube beğeniden para almıyor. Videoyu beğenmek çok mu zor? Adama zor geliyor baba. 3-5 kişi beğeniyor ya. 3-5 kişi. Yani gerçekten de inanılmaz bir kitlemiz var şu an. Abi videoyu atıyorum, bakıyorum izlenme ne? Çok kötü. 100-200 izlenme. En azından 100'ü geçiyoruz. O kadar da çok kötü değiliz. Ama bence kötüyüz yani. 100 izlenme ne demek? Hiçbir şey. Adamlar günde binlerce izlenme alırken biz 100 izlenme alıyoruz. Adamlar günde 1000 abone alırken biz günde 5-6 abone alıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde gerçekten de hani ben elimden geleni yapmama rağmen hani sizler de bir şeyler yapın be şu kardeşiniz için. Artık yani bir şeyler başaralım abi. Yani ben toplamda 30.000 abonesi olan bir kanalı kaybettim. Yani benim kaybım büyük. Kaybımı kazanmak istiyorum tekrar. Onun için elimden geleni yapıyorum. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. 11.000 TL'ye ben gidip bir kanal satın alabilirim. Evet. Yanlış duymadınız. 11.000 TL'ye ben 40.000 50.000 abonesi olan bir kanalı çok rahat bir şekilde alırım. Ama ben diyorum ki benim bir kemik kitlem olsun. Ben kendi kitleme para vereyim. El aleme para vermeyeyim diyorum. Ama anlayana işte baba. Ya şu videoyu Facebook'ta, YouTube'da ya herhangi bir yerde paylaşmak çok zor değil yani. Sen bu videoyu paylaşınca senin cebinden para çıkmıyor. Ay sonu bir internet parası ödüyorsunuz abi. Onu da zaten normalde beni izleseniz de izlemeseniz de ödüyorsunuz. Ekstrem bir şey değil yani. Valla ben açıkçası böyle bir çekiliş yapan bir YouTube kanalı keşke bulabilsem.
Sağdan çıkın.
Var ya ben o adamın, yani ben o çekilişi kazanmak için gider 50 tane hesap açar, kanala abone olur. Her türlü o çekilişi kazanmak için çabalardım.
Ya abi yani bilmiyorum. Ya ben diyorum ki keşke benim gibi bir kanal olsa. Böyle büyük bir abone, hani ne bileyim abone diyorum. Böyle büyük bir para çekilişi yapsın abi. Bana desin ki kardeşim ben 2000 lira para veriyorum. Beni 10.000 abone yap desin. Minimum bak. Ya 11.000 TL değil. Yani 5.000 de değil. 2000 lira. Abi 2000 lira az para değil. Valla hani bedavadan geliyor para. Hani çok bir şey yapmıyorsun sonuçta. Ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Gider 50 tane hesap açarım. O kanala abone olurum. 50 tane hesap açar. Ben o kanalı büyütürüm. Kardeşlerime, kardeşlerime, arkadaşlarıma söylerim. Derim ki baba abone olun. Destek çıkın falan filan. Çünkü niye? Benim bu işten ciddi kazancım olur abi. 2000 lira. 2000 lira az para değil ya. Ya 2000 lirayı az para olarak gören varsa yani ben başka bir şey demiyorum. Yani ben sadece sizden istediğim tek şey şu. Hani bu videoyu izleyen kardeşlerime tek soru olarak söylüyorum. Abi böyle bir kanal varsa abi yorumda belirtin, ben gideyim o kanala abone olayım. Adam 10.000 abone mi olacak? 100.000 abone mi olacak? Vallahi elimden geleni yaparım. Videolarını paylaşırım, beğenirim. Çünkü niye? Abi işin ucunda para var ya. Hiçbir şey yapmıyorsun ya. Alt tarafı videoyu beğeniyorsun. Ya koluma yapışmaz şahsen. Ya ben kendi adıma söylüyorum. Yani çünkü hani adam para veriyor sonuçta. 2000 lira az para değil abi, bana 2000 lira ilaç gibi gelir. Bakın ona rağmen hani para vermeme rağmen bana 2000 lira ilaç gibi gelir. 4 ayda 11.000 lira para veriyoruz abi ya. Ya dile kolay ya. Vallahi dile kolay. Gerçekten de hani bunu merak ediyorum. Hangi kanal size böyle bir para, böyle bir çekiliş yapar ya? Bana söyleyin, eyvallah diyeceğim. Bir daha da konuşmayacağım ya. Bazı arkadaşlar şimdi diyecek ki ya abi böyle bir çekiliş yalan. Bu arada arkadaşlar çekilişimiz kesinlikle kesinlikle hedefe ulaştığımız andan itibaren yapılacak.
Ya para olsun olmasın, gerekirse borç çeker ben o çekilişi yaparım. O kadar söyleyeyim size. Abi ben lafımın arkasında dururum. Beni 20.000 aboneye ulaştırın, ben o parayı size, beni ulaştıran bütün kardeşlerime veririm.
Ulaşma noktasına ulaştınız.
20.000 lira, 11.000 lirayla benim gözüm korkmaz açıkçası. Ama işte sonuçta bir hedefimiz var. O hedefe de ulaşmamız lazım açıkçası. Evet arkadaşlar, açıkçası çok şey yapamadım ama kusura bakmayın, biraz da yorgunluk var. Konuştuk, ettik. Umarım beni anlamışsınızdır. Neyse, kanala abone olup olmamak size kalmış. Kimseyi zorlamıyorum. Ama dediğim gibi bir çekilişimiz var. Çekilişte yapmanız gereken görevler var. Yapıp yapmamak da size kalmış. Videomu izlediğin için sana canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Sağlıcakla kal.